Materyalin hazırlık aşamasında mukavva, farklı renklerde karton kullanılmıştır. Öğrencinin dünyadaki gelişmelere ve değişmelere bağlı olarak ortaya çıkan yeni meslekleri tanımasını ve meslek seçimleri için kendilerinde fikir oluşması amaçlanmaktadır. Öğrencilerin yeni çıkan meslekleri araştırmaları ve tanıtmaları istenmiştir. Materyal öğrencinin yaratıcı düşünme ve araştırma becerisini ortaya koyacak şekilde tasarlanmıştır. Materyal, dersin sonunda öğrenciye proje veya performans görevi olarak verilebilecektir. Öğrencilerin sosyoekonomik düzeyi dikkate alınarak farklı yönerge değişikliği yapılabilmektedir. Eğer okulun öğrenci profiline göre proje maliyeti yüksekse en aza indirilerek öğretmen öğrencilerinden geçmişte, şimdi ve hayallerindeki meslekleri seçip kartlara yazmasını ister ve okul bahçesindeki bir ağaç seçilerek kartlar asılır. Materyal, öğretmenin rehberlik ettiği, öğrencinin yaptığı şekilde tasarlanmıştır.